Herkese merhabalar. Tarif Zamanı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karnabahar kızartması yapacağım arkadaşlar. Bir tane orta boy karnabaharım var. Önce yeşil yaprak kısımlarını keserek karnabaharlarımızı ayıracağız. Şöyle sap kısımlarından keserek tüm karnabaharlarımızı çıkaralım. Çok fazla küçültmeyeceğiz arkadaşlar. Bu büyüklükte yeterli olacaktır. Şöyle genişçe bir kabımın içine tüm karnabaharlarımı parçalara ayırıp şu kısımlarında da lekeleri varsa temizleyebiliriz. Üst kısımlarında siyahlıklar varsa bıçak yardımıyla temizleyelim. Tüm karnabaharlarımı ben saplarını ayırdım. Çok büyük olmadan, çok küçük olmadan da hepsini ayıkladım. Şimdi karnabaharlarımızı güzelce yıkayalım. Yıkadım tüm karnabaharlarımı tencereme aldım. Tenceremin karnabaharlarımın üzerine de geçecek kadar su ekliyorum. 2 litre kadar da su ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekleyeceğim. Kaynamaları için ocağa alacağım karnabaharlarımı. Karnabaharlarımızı çok fazla yumuşamadan kaynatalım arkadaşlar. Yoksa kızartma aşamasında dağılmalar oluyor.
Arkadaşlar, eklediğim 2 litre soğuk suyla karnabaharlarım tam da 40 dakika boyunca kızartma kıvamına geldi. Çok da yumuşamadı. Sert de değil, tam kıvamında oldu. Şimdi karnabaharlarımızı suyumuzun içinden çıkarabiliriz. Yeteri kadar haşlanan karnabaharlarımı ben şöyle bir metal bir süzgecime aldım. Suyunun süzülüp hafif soğumasını bekleyeceğiz. Sonra kızartma aşamasına geçebiliriz. Şöyle genişçe bir tabağımın içine ben 2 tane yumurtamı kırdım. Üzerine bir çay kaşığı kadar da tuzumu ekliyorum. Yumurtalarımı iyice çırpacağım. Yumurtanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre de değişebilir. Dilerseniz 3 yumurta da kullanabilirsiniz. Şöyle 1,5 su bardağı unumu da tabağıma aldım. Karnabaharlarımızı önce yumurtamıza buluyoruz. Daha sonra da unumuza bulayıp kızartmaya başlayacağız. Her yerine gelecek şekilde. Her yerine gelecek şekilde yumurtayı ve una bulayıp şöyle tabaklarımda alacağım. Ellerimiz biraz kirleniyor ama kirlenmeye de değer doğrusu. Çok lezzetli, çok güzel bir kızartma oluyor. Yumurtaya ve una buladığımız bütün karnabaharlarımız şimdi kızartmaya hazır. Kızartmaya başlayabiliriz. Yağım da iyice ısındı arkadaşlar. Şimdi bütün karnabaharlarımızı kızartmaya başlayabiliriz. Tüm karnabaharlarımızı kontrollü bir şekilde arada çevirerek kızartmaya devam edelim. Arkadaşlar, güzelce çevirerek her yerin kızarmasını sağlayalım.
Arkadaşlar tüm karnabaharlarımı kızartma işlemim bitti. Dilerseniz servis ederken üzerine şöyle biraz limon sıkıp maydanoz da ekleyebilirsiniz. Lezzetine lezzet katacaktır. Yapacak olanlara afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.